Şimdi bir mesele daha var. O da nedir? Bir işin neticesini bilmek istiyorsun. Evleneceksin. Bir kıza talip oldun veya olacaksın. Nişanlısın, sözlüsün, neyse. Bu işin neticesi ne? Yani bu iş mutlu sonla mı biter? Kötü mü biter? Efendim, bundan ben geçinebilir miyim? Huyu huyumu tutar mı? Elma değil ki kesesin bakasın. Karpuz değil ki. Değil mi? Görüyorsun maşallah. Her şey güzel. İki gün sonra bir çıkarıyor dişini. Lan bu neymiş diyorsun ya, evden sen kaçıyorsun tabii ki. E bu durumlarda sonunu anlamak istiyor musun? Veya bir işe gireceksin. Bu ev değerlenir mi, değerlenmez mi? Arsa alacaksın. Bir de istimlaka gider. Zarara mı gidersin? Ya da bunun yanında güzel bir yol geçer. Sen burada efendim E beş üstü gibi rahat bir yere mi düşersin? He? Bilmek istiyor musun? Bana sorma. Rabbine sor. Öyle mi? Falcıya mı soracağız? Ne yapacağız o zaman? Bilmek istemek caiz mi değil mi? Ha caiz değilse söyleyin yani. Ben de fetvayı bileyim yani. Bilmek isteyemez miyim yani? He? Evet. Çocuğumu şu medreseye vereceğim. Uygun mu değil mi? Kızımı istediler. Bu kızı buraya vermek uygun mu değil mi? İstihare türü bir şey yani. İstiharenin bir değişik yolu, yöntemi çok var da burada El-Hadi ismi şerifiyle alakalı kısmıdır. Adam evlenmiş, iki senelik evli, gelmiş bana diyor ki bu karıyı boşayayım mı durayım mı? Bana ne soruyorsun dedim ya. Kitapta yazmıyor ki Ahmet karıyı boşasın diye. Ya diyor sonumuz nasıl acaba? Lan ben falcı mıyım dedim. Bunu evlenmeden istihare yapacaktın. Evlenmişsin, iki sene olmuş, şimdi sabredeceksin dedi. Çocuk yapalım mı, yapmayalım mı? İyi, beş sene düşün. On sene sonra zaten pilim bitecek. Ondan sonra da çocuk olmuyor, tüp tedavisi, bilmem ne tedavisi. Evlenmişsin, helalından karın işte. Bu çocuk yapayım mı, yapmayayım mı? Siparişle mi yapıyorsunuz ya? Ben de anlamadım bu işlerden bir şey. Niyeymiş? Karının huyu bozuk. İki senede bu karıyı tanımadıysan dört sene sonra ne tanıyacaksın? Huyu mu bozuk, suyu mu bozuk? Ben ne bileyim senin karını? Niye zikir yapmıyorsun? Niye dua yapmıyorsun? Niye hayır istemiyorsun? Niye istihare bilmiyorsun? Niye El-Hadi isminden haberin yok senin ya? Çünkü neden? Kitap okumuyorsun. Dergi okumuyorsun. Tabi her dergi okunmaz. Fuzuli şeyden bir şey yok. Bizim dergi diye bir şey yok zaten. Bizimki kitaptır. Her ay bir kitap gibi basıyoruz. Ha bak şimdi, akıbetini bilmeyi murad ettiği bir işin neticesini bilmek isteyen kişi ne yapsın?
Ne yapsın? Uyumadan önce bu ismi şerifi uyku kendisine galip gelene kadar artık hani yatarak ha, oturarak değil. Yatıyorsun sağ omzuna, bunlar ayet olmadığı için ayağını uzatabilirsin. Ayet okuyacak olsan ayağını toplaman lazım. Üstünü örtmen lazım, başını da yorgandan çıkartman lazım. Elbise gibi olacak ayet okursan. Yani ayet değilse diğer zikirlerde ayağını uzatmak, uzatmak, yani ayağını toplasan edeptir. Edebe uygundur ama yani ayet okumuyorsan ayağını uzatmak serbesttir. Onu demek istiyorum. Başını da yorganda çekebilirsin ayet değilse. Bu ne yapacak? Zikre devam edecek. El hadi, el hadi, el hadi veyahut da ya hadi, ya hadi, ya hadi. Aklına da neyi e, düşünecek o arada? Görmek istediği, merak ettiği konuyu beyninde tasarlayacak. Yani buna beni hidayet et, hidayet et, hidayet et, delilim ol, rehberim ol, yolumu göster, yönümü tayin et ya Rabbi diye zikir yaparken böyle düşünecek. Ancak burada iki ismi şerif daha ilave edilecek. El-Habir, her şeyden ziyade haberdar olan Allah. Çünkü sen her şeyi biliyorsun, ben bilmiyorum manasını. Onu da zikre ilave edecek. Sonra El-Mübin, Mübin ne demek? Her şeyi beyan eden. E kurban olduğum bana da beyan et. Madem beyan eden <laughs> sensin. Burada üç, iki isim ilave edecek. Ondan sonra efendim El-Hadil Habirul Mübin, El-Hadil Habirul Mübin, El-Hadil Habirul Mübin veya Ya Hadi Ya Habiru Ya Mübin. Bu bana daha güzel geliyor. elliler zor oluyor bana. Ya Hadi Ya Habiru Ya Mübin, Ya Hadi Ya Habiru Ya Mübin. Böyle devam edecek. Yüz başına geldiği zaman tesbihle. Hocam biz sabaha kadar uyuyamayız ki, ne görelim ki zaten. <laughs> Ya mübarek zaten uyku galip geldiği zaman elli yüz karışacak zaten. Sen gideceksin. Gidince de göreceksin. Daha Allah Allah. Sanki dedi ki ayağa kalk, uyumamak için kafana şey kılıç sok şeyine. Burana tut da uyuma. Öyle mi dedik sana? Uyuyabilirsin dedik. Uyuma serbest dedik. Ama uyanıkken dünya kelamı yok. Sonunu bununla bağlayacaksın, uykuya bağlanacaksın dedik. Anladın mı? Mübarek adam. Canlı yayına geçeceksin. Daha uykuya geçeceksin orada. Bakalım ne göreceksin ya. He? Mevzu sana ait. Arada yüz başındaki duası da burada. Sayfa kaç? doksan üç. İhdini ya hadi, habbirni ya habir, beyinli ya mübin diyeceksin yüz başında. Bunu da burada bakarsın, tarifine de uyarsın, arada karıyla da konuşmazsın. Son sözlerin bu zikir olacak. Böylece Allah sana muradını gösterir. Bir gece olmaz, ikinci gece, üçüncü gece olur. Tekrar edebilirsin. Allah Teala'nın izniyle, tecrübeyle sabit olmuştur ki Mevla Teala bu kuluna e, rüyasında o hususta bir yol tayin edecektir.